Enes radıyallahu anh, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Allah Teala, ey Ademoğlu, sen bana dua ettiğin ve benden affını umduğun sürece, işlediğin günahlar ne kadar çok olursa olsun, onların büyüklüğüne bakmadan seni bağışlarım. Ey Ademoğlu, günahların gökleri dolduracak kadar olsa, sen benden bağışlanmanı dilersen, günahlarını affederim. Ey Ademoğlu, sen yeryüzünü dolduracak kadar günahla huzuruma gelsen, fakat bana hiçbir şeyi ortak tutmamış, şirke bulaşmamış olsan, ben de seni yeryüzü dolusu mağfiretle karşılarım buyurmuştur. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Şirke bulaşmamış bir hayat yaşamak her türlü mutluluğun başıdır. 2. Şirk dışında bütün günahları cinsi ve miktarı ne olursa olsun Allah Teala dilerse bağışlar. 3. Ümitle Allah'a yalvarıp bağışlanma dilemek, isteğine kavuşmanın yegane yoludur. 4. Allah Teala samimiyetle kendisine yönelen ümitleri asla boşa çıkarmaz. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifteki müjdeye mazhar olmayı nasip eylesin. Amin.